Mikrodalga fırın, modern mutfakların vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Günümüzde neredeyse her evde bulunan bu cihaz, yemek hazırlama sürecini büyük ölçüde hızlandırıyor. Hızlı ve pratik bir şekilde yemek ısıtmamızı sağlayan bu cihaz, özellikle yoğun yaşam temposuna sahip olanlar için büyük bir kolaylık sunuyor. Mikrodalga fırınlar sadece yemek ısıtmakla kalmaz, aynı zamanda yiyecekleri çözmek ve pişirmek için de kullanılır. Bu çok yönlülük onları mutfaklarda vazgeçilmez kılar. Peki mikrodalga fırın nasıl çalışır? Bu sihirli kutunun ardında hangi bilimsel prensipler yatıyor? Mikrodalga fırının temel çalışma prensibi, mikrodalgalar adı verilen elektromanyetik dalgaları kullanarak yiyecekleri ısıtmasıdır. Bu dalgalar yiyeceklerdeki su moleküllerini titreştirerek sürtünme yoluyla ısı üretir. Bu dalgalar yiyeceklerdeki su moleküllerini titreştirerek sürtünme yoluyla ısı üretir. Bu sayede yiyecekler içten dışa doğru hızlı ve etkili bir şekilde ısınır. Mikrodalga fırınlar sadece yemek ısıtmakla kalmaz, aynı zamanda çözdürme, pişirme ve hatta bazı özel fonksiyonlarla yemek pişirme gibi farklı amaçlar için de kullanılabilir. Bu çok yönlülüğü onu mutfaklarda vazgeçilmez bir araç haline getirir. Mikrodalga fırınlar, yemek hazırlama sürecini hızlandırarak zamandan tasarruf etmemizi sağlar. Mikrodalga fırınlar sadece yemek ısıtmakla kalmaz, aynı zamanda çözdürme, pişirme ve hatta bazı özel fonksiyonlarla yemek pişirme gibi farklı amaçlar için de kullanılabilir. Bu çok yönlülüğü onu mutfaklarda vazgeçilmez bir araç haline getirir. Mikrodalga fırınlar, yemek hazırlama sürecini hızlandırarak zamandan tasarruf etmemizi sağlar. Mikrodalga fırınlar, modern yaşamın hızına ayak uydurmak için ideal bir çözümdür. Hem pratik hem de çok yönlü olan bu cihazlar mutfaklarımızda devrim yaratmaya devam ediyor. Mikrodalga fırının icadı ilginç bir tesadüfe dayanır. Bu tesadüf, radar teknolojisi üzerinde çalışan bir mühendis olan Percy Spencer'ın dikkatini çekti. 1945 yılında İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikalı mühendis Percy Spencer, radar sistemlerinde kullanılan magnetron tüplerini test ediyordu. Radar teknolojisi düşman uçaklarını tespit etmek için kullanılıyordu ve bu nedenle büyük bir öneme sahipti. Bir gün aktif bir radarın önünde çalışırken cebindeki çikolatanın eridiğini fark etti. Bu olay Spencer'ın dikkatini çekti çünkü çikolatanın erimesi radar dalgalarının ısı üretme potansiyelini gösteriyordu. Bu olay Spencer'ın dikkatini çekti ve konuyu daha detaylı incelemeye karar verdi.
Spencer, mikrodalgaların yiyecekleri nasıl ısıttığını anlamak için çeşitli deneyler yapmaya başladı. Yaptığı araştırmalar sonucunda mikrodalgaların yiyecekleri ısıtabildiğini keşfetti. Bu keşif, yiyeceklerin hızlı ve verimli bir şekilde ısıtılabileceği yeni bir teknolojiye kapı araladı. Bu keşif, ilk mikrodalga fırının üretilmesine öncülük etti. Spencer ve ekibi bu yeni teknolojiyi kullanarak bir prototip geliştirdi. 1947 yılında Raytheon şirketi tarafından Radarange adı verilen ilk ticari mikrodalga fırın piyasaya sürüldü. Bu fırın, yiyecekleri hızlı bir şekilde ısıtabilme yeteneğiyle devrim niteliğindeydi. Ancak bu ilk modeller oldukça büyük ve pahalıydı. Bu yüzden yaygın olarak kullanılmıyordu. Zamanla teknoloji geliştikçe mikrodalga fırınlar daha küçük, daha ucuz ve daha yaygın hale geldi. Mikrodalga fırınlar, adından da anlaşılacağı gibi mikrodalgalar kullanarak çalışır. Peki mikrodalgalar nedir? Mikrodalgalar, radyo dalgaları ve ışık gibi elektromanyetik spektrumun bir parçası olan enerji dalgalarıdır. Gözle göremediğimiz bu dalgalar belirli frekanslarda titreşerek enerji taşırlar. Mikrodalga fırınlarda kullanılan mikrodalgaların frekansı su moleküllerini titreştirmek için özel olarak seçilmiştir. Bu dalgalar yiyeceğin içine nüfuz ederek su moleküllerine enerji aktarır. Bu enerji transferi yiyeceklerin hızlı bir şekilde ısınmasını sağlar. Mikrodalga ısıtma yöntemi geleneksel fırınlardan farklı olarak yiyecekleri içten dışa doğru ısıtır. Mikrodalga fırınların çalışma prensibini anlamak için su moleküllerinin yapısına yakından bakmamız gerekir. Su molekülleri bir oksijen ve iki hidrojen atomundan oluşur. Bu atomlar molekül içinde belirli bir düzende bulunur ve moleküle polar bir yapı kazandırır. Polar yapıda olan su molekülleri pozitif ve negatif kutuplara sahiptir. Mikrodalga fırınlardaki mikrodalgalar bu polar molekülleri etkileyerek titreşmelerine neden olur. Mikrodalgaların elektrik alanı su moleküllerinin pozitif ve negatif kutuplarını döndürmeye çalışır. Bu sürekli dönüş hareketi moleküller arasında sürtünmeye ve dolayısıyla ısıya neden olur. Mikrodalga ısıtma işlemi su moleküllerinin bu hızlı ve sürekli titreşimi sayesinde gerçekleşir. Section 5. Magnetron, mikrodalgaların kalbi. Mikrodalga fırınların kalbinde mikrodalgaları üreten magnetron adı verilen bir cihaz bulunur. Magnetron, vakumlu bir tüp içinde bulunan ve güçlü bir mıknatısla çevrili bir elektron tabancasından oluşur. Elektron tabancası yüksek voltaj altında elektronlar yayar. Bu elektronlar mıknatısın etkisiyle dairesel bir yörüngede hareket etmeye başlar. Dairesel hareket sırasında elektronlar mikrodalgalar yayar. Üretilen mikrodalgalar bir anten aracılığıyla fırın boşluğuna yönlendirilir.
Fırın boşluğunun metal duvarları mikrodalgaların yansımasını sağlayarak yiyeceğe ulaşmasını ve ısıtma işlemini başlatmasını sağlar. Section 6. Güvenli ve verimli kullanım, mikrodalga fırının ipuçları. Mikrodalga fırınlar, güvenli ve kullanımı kolay cihazlar olsa da bazı noktalara dikkat etmek önemlidir. Bu cihazlar, mutfakta zaman kazandıran harika yardımcılar olabilir, ancak doğru kullanılmadığında bazı riskler taşıyabilirler. İşte mikrodalga fırınınızı güvenli ve verimli bir şekilde kullanmanız için birkaç ipucu. Mikrodalgaya uygun kaplar kullanın. Mikrodalga fırınlar için özel olarak tasarlanmış kaplar, yiyeceklerinizi güvenli bir şekilde ısıtmanızı sağlar. Metal kaplar, mikrodalgaları yansıttığı için fırına zarar verebilir. Ayrıca metal kaplar kıvılcım çıkarabilir ve yangın tehlikesi oluşturabilir. Yiyecekleri eşit şekilde ısıtmak için uygun boyutta ve şekilde kaplar kullanın. Bu, yiyeceklerin her tarafının eşit şekilde ısınmasını sağlar ve soğuk noktaların oluşmasını engeller. Mikrodalga fırının içinde sıvı ısıtırken ani kaynamaları önlemek için dikkatli olun. Sıvıları ısıtırken kabın üzerine bir kaşık koymak veya sıvıyı karıştırmak ani kaynamaları önlemeye yardımcı olabilir. Fırının içinde patlama veya sıçrama riskine karşı yiyecekleri delerek veya üzerlerini hafifçe açarak havalandırın. Bu yiyeceklerin buharlaşmasını sağlar ve patlama riskini azaltır. Mikrodalga fırının temizliğine özen gösterin. Düzenli temizlik fırının ömrünü uzatır ve performansını artırır. Yiyecek kalıntıları fırının performansını etkileyebilir ve hoş olmayan kokulara neden olabilir. Mikrodalga fırınınızı her kullanımdan sonra temizlemek bu tür sorunları önlemenin en iyi yoludur. Section 7. Mikrodalga mitleri ve gerçekler. Mikrodalga fırınlar hakkında zamanla yaygınlaşmış birçok yanlış bilgi ve mit bulunmaktadır. İşte en yaygın mikrodalga mitleri ve bunların gerçekleri. Mit, mikrodalga fırınlar kansere neden olur. Gerçek, mikrodalga fırınlardan yayılan radyasyon iyonlaştırıcı değildir ve hücrelere zarar verecek kadar güçlü değildir. Mit, mikrodalga fırınlar yiyeceklerin besin değerini yok eder. Gerçek, mikrodalga ısıtma, diğer pişirme yöntemlerine göre daha az besin kaybına neden olabilir. Mit, mikrodalgada plastik kaplar kullanmak güvenli değildir. Gerçek, mikrodalgaya uygun etiketine sahip plastik kaplar güvenle kullanılabilir.
Section 8. Geleceğin mikrodalgaları, teknolojideki son gelişmeler. Teknoloji sürekli gelişmekte ve mikrodalga fırınlar da bu gelişimden nasibini almaktadır. Geleceğin mikrodalga fırınlarında görebileceğimiz bazı teknolojiler şunlardır. Akıllı sensörler. Yiyeceklerin sıcaklığını ve nem seviyesini algılayarak pişirme süresini ve gücünü otomatik olarak ayarlayan sensörler. İnternet bağlantısı. Tariflere erişim sağlayan, uzaktan kontrol imkanı sunan ve hatta otomatik sipariş verebilen internet bağlantılı mikrodalga fırınlar. Gelişmiş pişirme modları, farklı yiyecek türleri için optimize edilmiş, daha hassas ve verimli pişirme modları. Section 9. Sonuç, zaman kazandıran bir mikrodalga fırın, tesadüfi bir keşfin sonucu olarak hayatımıza giren ve mutfaklarda devrim yaratan bir buluştur. Hızlı, pratik ve kullanımı kolay olması, onu modern yaşamın vazgeçilmez bir parçası haline getirmiştir. Mikrodalga fırın teknolojisi sürekli gelişmekte ve gelecekte daha da akıllı, verimli ve çok yönlü hale gelmesi bekleniyor. Mikrodalga fırınlar, zamandan tasarruf etmek ve lezzetli yemekler pişirmek isteyen herkes için vazgeçilmez bir araç olmaya devam edecektir.